Senin annen mert bir insandı Sezer. Kendisi için değil, senin için yaşardı sanki. Fedakardı, iyiydi. Kısacası bir anaydı işte.
Neden evimizde hiç resmi yok?
Resim çektirmeyi sevmezdi. Ama sen aynaya bak, anneni görmüş gibi olursun. Tıpkı sana benzerdi. Saçları simsiyahtı. Omuzlarına dökülürdü. Senden meşgul olmaktan saçlarını taramaya fırsat bulamazdı. Ama taramasa da güzeldi saçları. Her şeyiyle güzeldi senin annen.
Çok mu severdin annemi?
Sevmeseydim evlenir miydim? Sen doğar mıydın? Hatırasını şuracığımda taşır mıydım?
Bana annemden hiçbir hatıra kalmadı mı baba? Bir hediye, ufacık bir şey mesela.
Hayır yavrum, hiçbir hatıra kalmadı senden başka. Annen senin okumanı, büyük adam olmanı isterdi. Birlikte hayaller kurardık. Asla ayrılmayacağız derdik. En çok da senin ağlamana üzülürdü. Hadi bakalım, şimdi sil gözyaşlarını.
Madem ki annem ağlamama üzülürdü, ağlamayacağım artık baba, söz.
Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Her gün yeni bir aşk arıyor, kendini bilmem ki ne sanıyor. Kararlıyım onu bırakmaya, tak dedi artık canıma. Son derdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Son derdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an, sonunda baktım ki hep zararla ziyan. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an, sonunda baktım ki zarar ziyan. Son derdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de.
Nasıl buldun?
Fıstık gibi.
Senle iki erkek gibi konuşalım oğlum.
Konuşalım baba.
Şermin'le arkadaşız. Ciddi, saygılı bir arkadaşlık bu. Kesin kararımı vermeden önce onunla tanışmanı istiyorum.
Aşık mı oldun yoksa?
Ne olduğumu ben de anlayamadım.
Öyledir, elin kızı adamın feleğini şaşırtır.
Senin baban kolay kolay şaşırmaz. Bugüne kadar hiçbir kadın tesir edemedi bana.
Annem de mi baba?
Şey yani, annenden sonra demek istedim. Onun yerini kimse alamaz.
Benim için de öyle. Madem ki aynı fikirdeyiz, Şermin Hanım'la tanışabiliriz.
Babam ilk defa bir hanım arkadaşıyla tanıştırdı beni.
Ben ısrar ettim babana. Açık konuşmasını severim Sezer. Babanla müşterek bir hayat kurmak istiyoruz. Ama önce buna senin razı olman lazım.
Ben babamın evlenmesine karışamam ki. Sizden öncekilere de karışmadım zaten.
Aşk olsun Sezer, Şermin de beni durmadan evlenip boşanan biri sanacak.
Saklama Kenan. Çocuktan al haberi demişler. Kaç evlilik yaptın? Söyle bakalım.
Yo, yanlış anladınız. Ben sizden öncekiler derken babamın arkadaşlarından bahsettim. Hepsi de evlenmek için sıraya girmişlerdi.
Beni ikaz ettiğin için teşekkür ederim Sezer. Kendime güveniyorum. Çok yakında senin annen olacağım.
Hayır, benim annem olamazsınız. Babamla evlenseniz bile size anne demem ben.
Seni zorlamıyorum oğlum. Şermin sana yardımcı olmak istiyor.
Evet Sezer. Bir gün mutlaka dost olacağız seninle. Birbirimizi arayacağız, seveceğiz. İnan ki bu çok zor olmayacak.
Kenan Bey, sizi telefondan istiyorlar.
Hı. Bir dakika.
Hep böyle olur. Babam da şu hanımlardan hiç rahat edemez.
Sen hiç merak etme tatlım. Yakında babanı hepsinden kurtaracağım.
Bekir Kahya gelmiş.
Ah, yaşasın, hemen gidelim baba.
Benim de provam vardı zaten, geçerken bırakıver.
Gel bakalım tosunum, koçum benim. <laughs>
Bekir dedeciğim benim, hoş geldin.
Ee, hoş bulduk. Dur bakayım şöyle, ben görmeyeli kocaman olmuşsun sen.
Seni çok özledim.
Ee,
Yalnız mı geldin Bekir ağa?
<laughs> yalnız olur mu bey? Küçük beye Ferhat'ı getirdim.
Ferhat'ı mı?
He ya, ceylan gibi bir tay. Bak orada.
Benim mi bu?
Elbette ya.
Baba! Gelsene baba! Şuna bak baba, ne kadar tatlı değil mi? Bizim eve götürebilir miyim onu?
Çok istiyorsan tamam oğlum. Ama dadın ne der, onu bilemem.
Aa! Ayol bu atı nasıl besleyeceğiz burada?
At değil dadıcım, tay! Bu yavru daha, yavru!
Hep yavru kalacak değil ya, büyüyünce ne yapacağız?
Şimdilik arkadaki ahıra koyarız. Fazla uzatma, çocuğun sevinci kursağında kalmaz.
Bakımı da külfet olmaz size. Küçük beye de ben öğretirim.
Ne zaman Bekir dede?
Hemen tosunum. Yarın birlikte dolaşırız. Birbirinizle kaynaşırsınız.
Bu ne dünya kardeşim seven sevene, bu ne dünya kardeşim böyle. Bir garip buruk içim bilmem ki niye, belki de sevdiğim yok diye. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir hanede saray, la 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 ye. Hiç eğlen çok kısa ömrün, sev çünkü sevmek en kolay. Bu ne dünya kardeşim gezen gezene, bu ne dünya kardeşim böyle. Bir kez olsun çıkıp gitsem, dolaşsam o yerlerde, o rüya dolu ülkelerde. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir hanede saray, la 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 ye. Hiç eğlen çok kısa ömrün, sev çünkü sevmek en kolay. Bu ne dünya kardeşim giden gidene, bu ne dünya kardeşim böyle. Gün gelip selam verince gökteki meleklere, artık dönüşün yoktur yere.
Senin elinden yerse daha çabuk alışır. Zaten şu birkaç gün en zor günleridir.
Niçin zor günler dedi?
Ee, hasret koçum, anasından yeni ayrıldı. E, huysuzlaşacak birkaç gün.
Keşke söylemeseydin bana. Anasızlık çok fena bir şey. İstersen al geri götür onu, kavuşsun anacığına.
Bir gün nasıl olsa ayrılacak yavrum. Hiç değilse kıymet bilenin elinde büyüsün. Sen merhametlisin, iyisin, üzmezsin Ferhat'ı.
Üzer miyim hiç? Ona kendimi anlatırım. Benim de anam yok derim. Sen bir gün annene kavuşabilirsin. Ama ben kavuşamam derim.
Deşme şimdi yaramı koçum. Ferhat'ı teselli ederken beni ağlatacaksın. Hadi dönelim artık, hava bozacak.
Hoşça kalın çocuklar, yarın sabah İzmir'e gidiyorum. Şermin size emanet.
Oo, şu yaramazın ettiğine bak, bütün ev halkını ayağa kaldıracak. Oo.
Ne oldu buna Kahya? Sanki hiç gök gürültüsü duymamış gibi.
Huysuzluğu ondan değil bey. Anasını arar bu yavrucak.
Şeker, üzüm falan versene.
Faydası olur mu hiç? Anası yanında olsa, kokusunu alsa yeter buna. O zaman görürsün sevincini. Ee, insanoğlu da böyle değil midir bey?
Lafı nereye getirmek istediğin belli Kahya. Sekiz senedir aynı sakızı çiğniyorsun.
Ben sakız çiğniyorsam, Kezban da sekiz senedir acı çekiyor. Can dayanır mı haline? İzin ver bari, gene uzaktan görsün Sezer'i. Sevaba girersin bey.
Küllenmiş ateşi deşmek tehlikelidir. Sezer, anasını ölmüş biliyor Kahya.
Anasının bağrına taş basıp yaşadığını bilse ikinizi de affetmez bey.
Yeter Kahya! Kocadıkça çenen düştü. Oğlum anasının öldüğüne inandı. Alıştı artık. Bu konuda bir tek kelime daha etmeni istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı bey. Tosunum, koçum benim. E, sen ne zaman geldin buraya?
Babam annemin ölmediğini söylediği zaman.
E, duydun demek.
Duydum Bekir dedi. Her şeyi duydum. Neden yalan söylediniz bana? Neden anamdan beni ayırdınız? Ne olur anlat.
Anlatacağım be. Yetti canıma be.